Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilgisayarımızı temizleyeceğiz arkadaşlar. Hızlandıracağız aslında. Arkadaşlar, bilgisayarımızı hızlandırmak için arkadaşlar size arkadaşlar <coughs> üç tane seçenek vereceğim. Yani üç seçeneği de yapın arkadaşlar. Yani üç tane yöntemle bilgisayarımızı ulti hızında yapacağız. Birinci seçeneğimizi anlatıyorum arkadaşlar. Birinci seçeneğimiz, birinci yöntemimiz geri dönüşüm kutusunu boş yapmak. Sildiğiniz her şey buraya geliyor zaten, biliyorsunuzdur. Sonra arkadaşlar ikinci seçeneğimiz de var. İkinci seçeneğimiz de C C Cleaner. Bu çok güçlü ve güzel bir uygulama arkadaşlar. P C'yi taratıyorum arkadaşlar. Durun arkadaşlar, size aslında şöyle yapayım, bekleyin. Size kurulumu da göstereyim. Arkadaşlar ilk bilgisayarınızdan bunu silin. Google'a gelin. Arkadaşlar durun arkadaşlar, benim boş şeyim kaldı orada. İndirilen. Arkadaşlar şöyle yapın. Boşalttım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle yapın. Yapacağınız şey şu. Arkadaşlar Google'a yani Google'a girip buraya yazacağınız şey çok basit. C C Cleaner, yani C C Cleaner. Evet, C C Cleaner. Optimize araçlar arasında diyor. C C Cleaner arkadaşlar, ücretsiz indire gelin. Sonra arkadaşlar buradan teşekkür ederiz indirdiğiniz için falan filan diyecek. Sonra arkadaşlar sizin orada zaten altta hemen indirmeye başlayacaktır. İndirmeye başlayınca indirdikten sonra kurulum başlayacak arkadaşlar. Yani indirdikten sonra bilgisayarınızın indirilen bölümüne gelin. Burada C C Setup'a tıklayın. Yani C C kuruluma. İndirildikten sonra arkadaşlar bakın. İndirme bitecek, orada aç diyecek. Yani sola tıklayınca ya da oraya sağ tıklayınca aç diyecek orada. Sonra arkadaşlar yüklendikten sonra indirilenlere girin. İndirilenlere girdikten sonra da bilgisayarınızı indirilenlere girdikten sonra bilgisayarınızı C C Cleaner dediği setup <coughs> dediği dosyaya tıklayın. Sonra arkadaşlar girdikten sonra kullanıcı hesabı denetimleyecektir. Buna evet deyin. Çünkü arkadaşlar güvenilir bu program gerçekten. Sonra arkadaşlar biraz bekleyeceksiniz. Setup loading diyor. Yani kurulum yükleniyor diyor. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Ee, yüz olana kadar bekleyin. Şimdi temizleyiciniz yükleniyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu bilgisayarınızdaki sorunları da çözüyor arkadaşlar. Yükle deyin arkadaşlar. Burada birinci sınıf koruma ücreti olarak ekleyin. A V G antivirüs diyor. Yani şu anlık reddedin.
Yani şimdi en baştan yüklemeyin arkadaşlar. Bazen öyle kapanıyor gibi oluyor. Benim bile kafam karıştı. Ya bazen arkadaşlar kapanıyor gibi olabilir. Yani ona şey yapmayın. Ya kalsın. Kapanıyor gibi olabilir arkadaşlar. Ona yani şey yapmayın hiç. Ona bakmayın arkadaşlar. Yeniden başlatmayın sakın benim gibi. Yoksa yani bu şekilde sıkıntı oluyor dediğim gibi. Bakın en baştan yükleniyor. Sonra evet deyin. Tamam. Öyle yaparsanız da öyle kurtulacaksınız arkadaşlar. Eğer yani bir daha bastıysanız kapandı sanıp da. Sonra arkadaşlar C C Cleaner uygulamasını çalıştır deyin. Sonra C C Cleaner uygulaması şimdi size diyecek orada arkadaşlar. P C'yi tara diyecek. Hoş geldiniz diyecek. Diyecek ki C C Cleaner'ı başlatın diyecek. Siz de başlat diyeceksiniz. Sonra diyecek ki C C Cleaner Free hazır. Bilgisayarınızı hemen hızlandırmak için optimize edin. İlk taramanızı yapın diyecek. Hemen yapın arkadaşlar ilk taramanızı. Sonra arkadaşlar P C'yi tara deyin. Buradan programları kapat deyin. P C'nizi taranıyor diyor şimdi. Biraz bekleyeceksiniz arkadaşlar burada. Çünkü e, burada şu an P C'nizi tarıyor. Yani bilgisayar öyle kullanmadığınız dosyaları veya gereksiz dosyaları siliyor arkadaşlar. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz beklememiz lazım burada. Biraz bekleyin arkadaşlar. Siz onu yaparken arkadaşlar biraz kitap okuyun. İşte bir şeylerle oyalanın. Benim bilgisayarım hızlı arkadaşlar. Sizin bilgisayarınız da hızlıysa şey olur. Yani hemen olur. Şimdi arkadaşlar bakın ne diyor? dört bin yüz elli sekiz öge temizlenebilir. Çevrimiçi faaliyetlerinizi kayıtlarını silerek gizliliğinizi korumaya yardımcı olun. Arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Gerçekten C C Cleaner çok güzel bir uygulama. Şimdi arkadaşlar sizin webdeki gezinme yani ayak izleriniz gibi bir şeyler kalır. Yani kayıtlarınız olur arkadaşlar mesela. Ee, ne, çevrimçi faaliyet kayıtlarınız oluyor işte. Bu onları da siliyor arkadaşlar. Tarama geçmişlerini siliyor ve geçici internet dosyalarını da siliyor. Arkadaşlar yani düşünün, tarama geçmişinde üç bin dokuz yüz yirmi dokuz öge varmış. Ya az değil arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi hiç az değil. Bunu hemen temizleyin arkadaşlar buradan. Bilgisayarınız temizleniyor diyor bakın. Şöyle biraz bekleyin. Firefox tarama geçmiş siliniyor. Gerçekten çünkü çok yani bilgisayar gerçekten çok yoruluyor arkadaşlar. Yani aşırı aşırı ısınmalardan. Oo bakın dört bin yüz elli sekiz öge temizlendi. Ardından disk alanınız geçici dosyaları geri kazanın ve diğer sorunları çözün. İleri diyelim.
Geri dönüşüm kutusu değerli depolama çöp kutusu temizleyin bir öge. Ya zaten benim geri dönüşüm kutumu temizlediğim için bakın yani bu güzel uygulama bile geri dönüşüm kutusunu silin diyor. Yani benim birinci birinci yapacağımız şeyi yapmış zaten. Yani bez yapmışız zaten. Bunu hemen ön belleğin falan temizliyor uygulama e, şeyinizin. Sonra geri dönüşüm kutusunu temizlemiş zaten. Şimdi bilgisayarınızda bir sorun buldu. Eski uygulamalar. Bilgisayarınız güvenlik risklerini önlemek için uygulamalarınızı güncelleyin. Güvenlik sorunu. Arkadaşlar eğer <coughs> ücretsiz deneme başlayın diyor. Şimdi değil tamamlandı dedi. Şu an bilgisayarın çok hızlı. Bakın performans izleyici araç falan da var. Programları tara diyor mesela bakın. Tarama devam ediyor. Demoya göz at falan diyor bakın. İki program Mozilla düşük, Mozilla servis. Mozilla Mation servis. Yani bu şekilde arkadaşlar gerçekten çok güzel oluyor ama. Üçüncü özel yapacağımız şeyi de gösteriyorum arkadaşlar. Üçüncü yapacağımız özellik ise bilgisayara gireceksiniz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şöyle yapın. Eğer arkadaşlar bir flash gibi bir şeyiniz varsa arkadaşlar onu da yapabiliriz de. Şimdi onu uğraşmayalım. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey ee, buradan bu bilgisayara girin arkadaşlar. Bu yani bilgisayara girin bildiğiniz. Sonra arkadaşlar yerel diskinize girin. Burada arkadaşlar gel yani şöyle yapın. Yerel diskinize bakın. Ya böyle gereksiz şeyler varsa da silin. Bende gereksiz şey yok şu anlık. Veya arkadaşlar videoları silin. Sık kullanılanlar işte indirilenler. Bakın arkadaşlar özellikleri bu mesela. Ya bakın bu da bir indirme, indirilenler diyor. Bakın bunu silseniz de hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Bakın hala C C Cleaner duruyor. O sizin indirmeniz yani indirme kurulumu hala orada duruyor. <coughs> İndirilenlerde bir sürü yer kaplıyor. Sonra da bilgisayarı yavaşlatıyor. Bakın çöp de doldu hemen. Şöyle boşaltayım çöpümü. Tamam. Bakın şimdi güzel oldu bilgisayar. Gördüğünüzde hızlandı. Evet arkadaşlar görüşürüz. Kendinize kendinize iyi bakın. Görüşürüz.